Merhaba arkadaşlar, hepiniz video içeriğime hoş geldiniz. Bugünkü video içeriğimizde sizlerle birlikte tekrardan Rollercoin'e bakacağız. Rollercoin içerisine baktığımız zaman yine her zamanki olduğu gibi çeşitli etkinliklerin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Rollercoin biliyorsunuz her ay çeşitli etkinlikler yapıyor ve bu etkinliklerini son 1-2 sezondan beri ciddi miktarda arttırmış durumda. Yani bir etkinlik bitiyor, farklı bir etkinlik başlıyor ve ayrıca sosyal medyalarda özellikle Twitter, Discord kanallarında ciddi miktarlarda çekilişler yapıyorlar. Bu çekilişlerin içerisinde sizlere Event Pass hediye etmeleri, 100 RLT, 50 RLT gibi çeşitli ödüllerin olduğunu sizlere söyleyebilirim. Bu tarz etkinlikler sizleri Rollercoin'e bağlıyor. Rollercoin içerisinden daha fazla paralar elde etmenizi sağlıyor. Daha fazla ayrıntı için videonun devamını izleyebilirsiniz. Rollercoin'e geçmeden önce kanalımıza abone olmanız bizlerden sizlere bir yatırım tavsiyesidir. En iyi yatırım cüzdanınızdadır mottosuyla hareket eden kanalımıza abone olmanız ve videoları beğeniyorsanız beğenmeniz bizler için gerçekten çok değerli. Dedikten sonra hemen Rollercoin içerisine geçelim ve sizlere bugün yeni gelen etkinliğin ne olduğunu tanıtalım. Rollercoin ana sayfamı açtığım zaman görüyorsunuz ki bir önceki videoyu izleyenler bilirler. Bir önceki videoda şu orta kısımda farklı bir etkinlik vardı. Şu anda Amerika'nın kurtuluşu ile ilgili sanırım. Geçen sene de aynı bu tarz bir etkinlik vardı. Oradan biliyorum. Yine bu tarz bir etkinlik olduğunu söyleyebilirim. Bu etkinliğin içeriğine bakacak olursak gördüğünüz gibi burada en önemli değişikliğin maksimum 100 olduğunu görüyoruz. Yani sizler burada çarpanı 100x'e kadar artırabilirsiniz. Buradaki çarpanı arttırmanın mantığı şu. Sizler Rollercoin sistemi içerisinde RLT satın aldığınız zaman, yani coinlerinizi, kripto paralarınızı RLT'ye çevirdiğiniz zaman her 10 RLT'ye karşılık buradaki çarpan artı 1 şeklinde artıyor ve her bir coin satın alımı yapıldığı zaman, yani RLT satın alımı yapıldığı zaman sizlere 1 saatlik bir süre veriyor. Sizler bu 1 saatlik süre içerisindeki buradaki puanları katlayarak sizler kazanıyor olacaksınız. Örneğin bir oyunda bir zorluk seviyesini geçtiğiniz zaman sizlere normalde 500 puan veriyorken buradaki, örnek veriyorum, çarpanınız 50x olduğu zaman 2500 puan veriyor. Bunun gibi sizler buralardan ödüller kazanabilirsiniz. Görüyorsunuz şu anda ben çok daha başlarındayım. Şu anda oyun içerisinde fazla RLT'm olmadığı için, fazla da vaktim olmadığı için bu tarz etkinliklere katılamıyorum. Ancak sizler katılabilirsiniz. Bu tarz etkinliklerin nasıl bitirildiğini merak ediyorsanız yine kanalımız içerisinde bunun bir videosu var. O günde yaklaşık olarak 10.000 TL'lik şanslı RLT kutusu açmıştık ve gerçekten karlı bir RLT kutu açılımı olduğunu sizlere söyleyebilirim. O videoya da yine kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bu etkinliği dediğim gibi şu anda katılmayı düşünmüyorum. Katılıyorum, şöyle 2-3 tane oyun oynuyorum. Alabildiğim ödülleri alıyorum veyahut da RLT harcadığım zaman buralardan gelen ödülleri alıyorum diyebilirim sizlere. Burada görüyorsunuz Trump'a benzetilen bir Madenci yapılmış Power Patriot adında, Patriot'un gücü adında 612.000 GHz'de gücünün güzel olduğunu sizlere söyleyebilirim. Eğer yapmayı düşünüyorsanız da en sonunda bu madenciye sahip olacaksınız. Bunun dışında görüyorsunuz pop-up'lar, yani buradaki butonlar değişti. Şöyle normalde orta tarafta farklı bir şey vardı. Şu anda hatırlamıyorum. Bir önceki videoda yine bunların kaydı var. Oyunlar sekmesini sol tarafa, Task Goal sekmesini tam orta kısma yerleştirdiler. Çünkü biliyorsunuz Rollercoin şu anda kendi ayakları üzerinde durmaya çalışıyor. Bir ekonomi geliştirmeye çalışıyor ve bunun içerisinde task goal'lar ciddi miktarda önem arz ediyor. Ondan dolayı task goal'ları tam olarak sistemin orta kısmına koymuşlar ve sizler buralarda her an bunlara erişiminizi sağlamışlar. Store kısmını buraya eklemişler. Store dediğimiz burada Event Pass'e bizleri yönlendiriyor. Yine Market ve Craft sekmesi de yine buralarda aynı yerlerinde durduğunu söyleyebilirim. Burada sizlere bugün bahsetmek istediğim Sports Car Race dediğimiz yeni bir etkinlik geldi. Bu bir önceki sezonda ilk defa yapılan bir şeydi ve bu sezonun temasıyla birleştirilerek araba yarışı tarzında bir tane etkinlik getirdiklerini söyleyebilirim. Şöyle üzerine tıkladığım zaman beni blog sayfasına yönlendiriyor. Blog sayfasını şöyle kısaca bir okuyacak olursak, ben bunları daha önceden okudum. Sizlere şöyle şeyler söylüyor burada. Sistem içerisine yeni 3 tane farklı crafting modeli getirdiler. Araba modeli daha doğrusu. Team 1, Team 2 ve Team 3 şeklinde ayırdılar bunları. Örneğin sistem içerisinde şöyle Rollercoin'in tekrar ana sayfasına geldiğim zaman Store sekmesine tıkladıktan sonra Crafting Offer sekmesine bakıyorum ve Crafting Offers'ta görüyorsunuz 3 tane farklı araba var. 5 günlük bir de süresi var bu yarışın. Görüyorsunuz her biri aynı parçalarla üretilebiliyor. Her birinin crafting price'ı aynı ve güçleri de aynı. Burada sizlerin seçmelerini istediği şey şu. Örneğin sizlerin elinizde parçalar var. Sizler şu madenciyi seçtiniz. Bu madenciyi seçtiğiniz zaman sonuç olarak bakıyoruz. Eğer bu madenciden minimum 100 tane miner craft edilirse şu sisteme entegre edilecek. %100 RST mining artırılacak. Görüyorsunuz burada RST ödülü şu anda 150 RST. Ancak şuradaki Ferdinand's Horse adlı madenci, yani araç kazanırsa %100 RST mining'i artırılacak. Yani 300 RST ödülüne çıkarılacak. Bunun yanında %20'lik bir düşüş olacak Bitcoin mining'inde. Yani sizler buradaki Bitcoin madenciliğinden elde ettiğiniz gelir %20 düşecek anlamına geliyor. Eğer ikinci takım kazanırsa, ki en mantıklısı sanki bu gibi geliyor. Çünkü %25 Ethereum mining'inin düşüşü gerçekten ciddi bir düşüş. %20 Bitcoin mining'inin düşüşü de ciddi bir düşüş. Yani Doge'nin düşüşü bence o kadar fazla etkilemeyecektir. Ve en az düşüş de burada bu olduğu için bence mantıklı olan da bunun gelmesi. Burada 25x Event Pass Giveaway denilmiş Twitter'da. Twitter hesaplarında Rollercoin'in bakılacak olursa 25 tane Event Pass çekilişi yapılacağı söyleniyor.
Eğer craftlama işlemi yapacak olan arkadaşlarımız var ise bence Team 2 Tratori madencisinin seçilmesi çok daha sistem adına, kazançlar adına çok daha mantıklı olacaktır. Bunun dışında sizler buradaki çekilişlere, şu her iki çekilişte var görüyorsunuz. Takım 3'te de farklı bir çekiliş var Discord kısmında. Buradaki çekilişlere Discord kanallarından ve Twitter kanallarından ulaşabilirsiniz. Twitter'da çok çeşitli etkinlikler yapıyorlar. Aynı şekilde Discord'da da etkinlikler yapıyorlar ve bütün haberleri Rollercoin adına buralardan elde edebilirsiniz. Görüyorsunuz örneğin Stars and Stripes adlı etkinlikte 13 April ile 26 April arasında, 26 Nisan ve 13 Nisan arasında olacağı söyleniyor. Burada bakacak olursak sistem içerisinde yeni Event Pass XP'ler, yeni rack yani yeni madencileri koyduğumuz yerler eklenmiş ve bir takım madencilerin olduğunu buralarda yine söylemiş. Bunun ödül listesine de yine bizim Telegram kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Rollercoin ana sayfama geri geldiğim zaman burada bir önceki Rollercoin videoma kıyasla birkaç değişiklikler olduğunu sizlere söyleyebilirim. Öncelikle %5'lik bir bonus power artışımı buradan görmüş oluyorsunuz. Ve bunun karşılığı olarak yaklaşık olarak 75 PH'tan 77 PH'e çıktığımızı sizlere söyleyebilirim. Burada %5'lik bonus power farkını ve bize yaklaşık olarak 2 PH'lik ekstra bir gücü sağlayan madencimiz şurada gördüğünüz TLM 800 adlı madenci. Bu madenci de gerçekten benim sevdiğim madencilerden bir tanesi. 450.000 GHz'lik bir gücü var ve bunun yanında bonus power'ı gerçekten yüksek. %5'likte bir bonus power olduğunu sizlere söyleyebilirim. Rollercoin'in en güzel taraflarından bir tanesi de bu. Belli bir güce ulaştığınız zaman ekstra aldığınız madenciler sizlere çok daha katlanarak yeni güçler elde ettiriyor. Bu da onun örneklerinden bir tanesi. Örneğin bundan sonra almayı hedeflediğim bir madenci var. Yaklaşık 120-130 RLT civarında %5'lik bir bonus power ve 700.000 GHz'lik bir gücü var. Örneğin şu anda %200'lük bir bonus power ile birlikte %5'lik bir bonus power'ı %213'e çıkartıyor bizim bonus power'ımızı. Bunun yanında 700.000 GHz'lik bir güç bizlere otomatik olarak iki katı, hatta iki katından daha da fazla 700.000 GHz'lik bir güç olduğunu sizlere söyledim. Bizlere 1.4-1.5 PH'lik ekstra bir güç sağlayacağını sizlere söyleyebilirim. Bu da gerçekten Rollercoin adına, bizim hesabımız adına bizi heyecanlandıran ve sistemde motive eden şeylerin başında geliyor. Son olarak görüyorsunuz şu anda sistem içerisinde Solana kazıyoruz. Solana kazmamızın bir sebebi de bir önceki videomuzda yine sizlere göstermiştik, bir tablo yapmıştık. O anki güncel kurla en karlı olan kazılan coin Tron idi. Tron'dan sonra işte Solana geliyordu ve bu şekilde BNB geliyordu. Bu şekilde ilerliyordu. Şu anda Tron ve BNB'nin blok ödülü zamanı olarak ciddi miktarda birazcık artış sağladı. Yani 10 dakika 50 saniye, 10 dakika 40 saniye civarında seyrediyordu. Eğer Solana'nın da yine blok ödülü zamanı artarsa yine dediğimiz gibi Tron'a veyahut da BNB'ye dönmeyi düşünüyoruz. Veyahut da hiçbir tanesi olmazsa yine Ethereum'a dönmeyi düşünüyoruz. Sizler de benim burada yaptığım bu taktikle En azından kazandığınız güçleri etkili bir şekilde harcayabilirsiniz Rollercoin içerisinde. Bu video içeriğinde de söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki Rollercoin içeriğinde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.